Değerli arkadaşlarım, değerli Mavi Seyyah abonelerim, bugün Kastamonu Pınarbaşı ilçesi Horma Kanyonu'nda sizler için yürüyüş parkurunda ilerlemekteyiz. Yaklaşık olarak yürüyüş parkurunda iki bin metre gibi bir mesafeyi kat ettik. Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Bakalım Horma Kanyonu'nda hangi güzellikler bizimle karşı karşıya bırakacak. Evet arkadaşlar, Horma Kanyonu'nun muazzam, muhteşem, harika ötesi güzelliğini görmektesiniz. Ve inanın, inanın bana inanın, şu an bu coşkumu size anlatamam. Keşke burada olsaydınız ve şu güzelliğe beraber eşlik etseydik. Ama üzülmeyin, sizler için bu video kaydını almaktayım ve gerçekten harika. Hep beraber devam ediyoruz. Arkadaşlar, Horma Kanyonu'nun en güzel noktasına geldik. İnanın, mil-, kanyonlar biliyorsunuz milyonlarca yıllar süre zarfında oluşan doğal şekillerdir. Bakın buradaki doğa parkur yürüyüşü o kadar güzel estetik katılarak halkın hizmetine sunulmuş ki burada her şey gözler önünde. Bakın estetik olarak resmen Çelik vidalarla beş yüz metreküp ahşaptan oluşan yürüyüş parkurunu halkın hizmetine sunarak Horma Kanyonu'nun doğal güzelliklerini insanların gözler önüne sermişler. Ya burada o kadar estetik, o kadar muazzam, o, o kadar doğayla iç içe bir görüntü var ki bu coşkuyu size anlatabilmem için buraya Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesi Horma Kanyonu Vadisi Zarı bölgesinde bulunan Ilıca Şelalesi'ne giden Zarı Çayı üzerindeyiz. Bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum. Burası Kastamonu Pınarbaşı ilçesi Horma Kanyonu. O kadar güzel ki, o kadar muazzam ki, o kadar muhteşem ki, o kadar estetik ki arkadaşlar. Harika ötesi. Haydi gezimize devam edelim. Arkadaşlar bakıyorsunuz doğanın ve oksijenin insanlar üzerindeki etkisi inanılmaz. Ve oksijeni <laughs> aldıkça insanlar mutlu oluyor. Harika duygular beyinde oluşuyor ve insanlar artık sesini doğaya resmen haykırmak istiyor ve aynı zamanda ben de bağırmak istiyorum. Muhteşem, harika. Hani arkadaşlar, Bob amca vardı. T R T birde çıkardı. Genellikle hafta sonlarında doğa güzelliklerini resmederdi. Biz her hafta sonu geldiğinde ben Bob amcayı genelde izlerdim. Bob amca derdi ki şurada özgürce yaşayan bir ağaç çizelim. Şurada özgürce, ahenkte dans eden bir vadi çizelim diye bizlere aynı şekilde o vadiyi yaşatırdı. Şimdi burada ben de size bunu yaşatmak istiyorum Bob amca niteliğinde. Bob amca gibi burada özgürce yaşamaya çalışan bir ağaç düzinesi ve aynı zamanda özgürce akan bir vadi.
Arkadaşlar artık yürüyüş parkurumuzun sonlarına doğru gelmekteyiz. Ilıca Şelalesi'ne yaklaşık olarak beş yüz metre kaldı. Aynı şekilde Küre Dağları Milli Parkı burada levha koymuş. iki bin beş yüz metreyi sağlıcakla yürüdük. Artık geriye beş yüz metre kaldı. Haydi devam edelim. Arkadaşlar neredeyse Horma Kanyonu'nun yürüyüş parkurunun en tehlikeli noktasına geldik. Bu nokta sizin aklınızı başınızdan alabilir. Şimdiden benden söylemesi, koskoca bir kayanın altından ağır ağır ilerleyeceğiz. Haydi beraber ilerleyelim arkadaşlar. Şu an altımız uçurum ve buradaki güzelliği göstermek adına size akan kanyonun tam da şelale kısmını göstereceğim. Bakın. Şu an iki yüz altmış bin civata dedik ya arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Bu civatalar sayesinde yürüyüş parkuru kayalıklara tutundurulmuş. Devam ediyoruz. Aynı zamanda aşağıdaki görüntüyü de sizler için çekiyorum.
Harika. Bakın. Harika ve muhteşem güzellikler. Neredeyse aklınızı başınızdan alıyor. İnanın aklınızı başınızdan alıyor. Şu kademinden geçtiğimiz yer şu nokta. Ve ahşap yürüyüş yolunun ne derece zorlu, çetin bir şekilde monte edildiğini görüyorsunuz. Aynı zamanda şelale. Harika. Şu an sallandığını hissediyorum bakın buranın. Eşsiz güzellikler. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda Horma Kanyonu Vadisi'nde en tehlikeli noktalardan bir tanesi diyebileceğim konumdayız. Yaklaşık olarak beş yüz metre gibi bir mesafemiz kaldı Ilıca Şelalesi'ne. Şu anda coşkumuz en üst seviyede ve buradaki altımız uçurum ve deminden gösterdiğim şekilde iki yüz altmış bin tane cıvatayla tutturulmuş yürüyüş parkurunun ne derece zorlu koşullarda monte edildiğini görmektesiniz. Ve gerçekten buraya gelmeyen arkadaşların Kastamonu Pınarbaşı ilçesinde bulunan Horma Kanyonu'nu ziyaret etmelerini önemli tavsiye ederim. Devam edelim arkadaşlar.